Aslanlarla dolu bir mağarada elleri bağlı halde tutsak edilen bu adam kendisine kükreyen yırtıcılara rağmen sükunetini korur. Çünkü ölmeyeceğini biliyordur. Kral Nebukadnezar Kudüs'ü fethettikten sonra Babil'e sürgün edilen İbrani Daniel yıllar içinde Kral Darius'un yanında yüksek bir mevkiye yükselir. Ancak Daniel'ın şöhretini kıskanan memurlar kralı kandırarak 30 gün boyunca kral dışında kimseye dua edilmemesini emreden bir ferman çıkartırlar. Daniel bu buyruğu reddeder ve Tanrı'ya dua etmeye devam eder. Yakalandığındaysa kararnamenin ihlali gerekçesiyle aslanların inine atılır. Fakat geceyi mucizevi bir şekilde zarar görmeden geçirir. Sanki görünmeyen bir melek tarafından korunuyormuşçasına. Ertesi sabah Kral Darius onu sağ salim bulduğunda Daniel'ın tanrısının kudretine ikna olur ve onu mağaradan çıkarır. Hatta suçunu kabul ederek bu sefer Daniel'a iftira atan memurları aslanların önüne atar. Onlarsa saniyeler içinde parça pinçik olurlar. Aslanların ini gördüğü ilgi nedeniyle birçok ressamın fırçasına konu olmuştur. Her eserde Daniel'ın Tanrı ile olan bağı öne çıkarılsa da Briton Revere'in tasvirinde mucize dramatize edilmez. Öfkesini dışa vuran birkaç istisna dışında aslanların çoğu utanç içindedir. Pençelerini açmaya dahi çekinirler. Tanrı adeta çenelerini kitlemiştir.